Abdullah Kavukçu ve Uğur Yıldız'ın transfer görüşmeleri için Milano'ya uçmasının ardından çalışmalarını hızlandıran Galatasaray'da gündeme gelen futbolculardan biri de Milan forması giyen Youssouf Fofana olmuştu. Teknik direktör Okan Buruk geçen sezon A C Milan'a gitmeden önce de istediği Fofana'yı takıma seviye atlatacak bir öncelik olarak belirledi. Sıcak bakmıyor. Di Marzio'nun haberine göre ise Galatasaray, Fofana için Milan ile görüşmelerini sürdürüyor. Fofana şu anda Türkiye'ye transfer olmaya sıcak bakmıyor. Galatasaray'ın ısrarına rağmen oyuncu, Milan'da kalma yönünde düşüncelerini koruyor. kırk milyon euro. Öte yandan İtalyan basınında yer alan habere göre, Fofana'nın, Milan'da önemli ve düzenli bir ilk on bir oyuncusu olduğu yazıldı. Milan'ın, bu nedenle yirmi yedi yaşındaki futbolcu için beklentisinin kırk milyon euro olduğu kaydedildi.